Merhaba arkadaşlar, ArdAkan Gaming'e hoş geldiniz. Ben Arda.
Ben de Emre.
Yine MK Gaming'den Emre var. 3 bölümdür alıştınız. Yani bu 3. bölüm olacak.
Ya şimdi ben vallahi rekor kırıyorum bir günde 3 video 3 videoyla.
Şimdi güneşten başlıyoruz. Aha, yine kasmaya başladı. Niye kasıyor anlamıyoruz.
Daha demin kasıyordu. Şimdi videoyu başla
Şöyle çok aptal bir yol yaptık Emre'nin yüzünden. Böyle nasıl ineceğimizi hiçbir fikrim yok.
mal kabulları alt alta kaz işte, yine inersin.
Mal?
Tamam abi, pardon abi.
Ha, hadi al al.
Tamam ben bunun tamam alalım alalım al.
Alalım turuncu.
Al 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 al. Al al al. Al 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 al. Al Joker al. Aldık tamam.
Tamam hadi inelim.
Tamam. Hadi inelim.
Ya aslında burayı biraz kazalım ya.
Işık taşı mı yapacaksın?
Onlar ne işe yarıyor? Ha bir dolu lav vardı.
Işık taşı oluyor işte.
Ben o biraz action yaşamak istiyorum ya. Harbi biraz Allah bismillah.
Mal. Ah ah.
Yeterince yaşadığımızı <laughs> düşünüyorum.
Bence de.
Kulaklara kulaklara.
Bence boşuna kazman gidiyor. Sen kazıyorsun, lava gidiyor.
Aynen.
Boş ver.
Ya niye kasıyor ya?
Tamam, videoda az belli oluyor şu an. Çok belli olmuyor. Tamam, kaz alt alta. Ben çok akıllıyım ya. Ya işte görüyorsunuz.
Bence direkt ölelim. Zaten hileyi kaldırmayı unuttum <laughs> yine.
Ya boş ver, kaldırma.
Kulaklara kulaklara.
Kaldırma zaten ha. Sonra yine ölürsünüz falan.
Şuradan atlayacağım da ben. Atlayayım mı?
Atla, bir şey olmaz.
Ya da o şurada da diamond var.
Yine hun. Ha, diamond.
Diamond.
Diamond. Çiki çiki çik.
Aklımızda kalsın ha burası gençler. O ne ya?
Tamam, çiki çiki çik nedir ya?
O ne lan?
Çiki çiki çik işte.
Bilmiyorum. Tavuk ne arar la pazarda?
Tavuk işte.
Bunda her video söylemekten ciğerim soldu.
Burada. Bence de söyleme artık.
CTRL ile basınca duruyor lan bu. Ha shift'e basıyormuşum da ondan.
<laughs> İşte mallık. Başa bela olmuş.
Aa kırıldı.
Kırılsın oğlum.
Ha yok bir tane daha. Git yap anasını. İşin gücün yoksa git yap. Ya arkadaşlar ama böyle gezegen dayanmaz ki. Her bölüm 3 gezegene gidiyoruz.
Her bölüm 3 gezegen derken.
Yani artık sizin biraz gezegenleri ulaşmamızı izlemeniz lazım. Yoksa öyle bir hem ben çok sıkılıyorum hem de yani videolar çok kısa sürüyor.
Bu arada
Ya buna bir koysam
3. bölümden de bahset istiyorsan biraz.
git ne 5 dakikalık mı? Ya o inanılmaz saçma bir şey oldu.
Ha, teknik aksaklık.
O saçmalıkla master yapmış bir şey oldu. Onu hemen anlat.
Harbi ne oldu ben de bilmiyorum onu.
Sen de mi bilmiyorsun?
Ha.
Anlatayım hemen. İyi güzel biz başladık 3. bölüme. Yapıyoruz yapıyoruz. Sonra bakayım kaç dakika oldu diye bir bakalım dedik. 5 dakikada durmuş.
Biz de ne yapalım?
Tamam anladı, anlayan anladı, anlayan anladı.
Sonra yeni bir video daha çekelim dedik. Onu da çektik. O da güzel. Baktım video kayda başlamamış. Cafer bez getir evladım. O da öyle bir mevzu.
Şimdi
Sonra bir tane daha çektik. O da olmadı. Artık olacak.
iş artık ciddiyetsizlik noktasına gelince
Yani. Saçmalıklar daniskası. Aha tamam, bunu da yaptık. Şimdi
kaç kez söyledin şu daniska kelimesini?
hayatımda mı?
Ha.
En fazla 5 kere kullanmışımdır.
Ya ben hiç kullanmadım ha. Harbi çok saçmalıyoruz da.
Yani inanılmaz saçma işler dönüyor.
Tamam ağaç kes, ağaç kes.
Şu gezegene gidelim.
Ha ağaç kes, ağaç kes.
Niye?
Canım istiyor.
İyi kesin seni mi kıracağım?
Sen adamsın.
Ya niye? Ha biz oyunu sildik, bir de onu söyleyeyim. Az daha şeyi kaybediyorduk. Solar Survival'ı <laughs> kaybediyorduk.
Ya benim sayemde buldunuz işte. Hep benim sayemde, hep benim sayemde.
Hayır. Son anda ben hatırladım.
Ya bir git ya.
Ben hatırladım. Tamam siliyordum. Sile basıyordum. Aklıma geldi. O öyle. Yani o yüzden başarı kazandım diyor. Bir de niye kasıyor bu?
Ya aslında
Sinir oluyorum kasınca var ya. Ben bunu niye bir de burada yapıyorum?
bir de 1.7.4 olduğu için en son sürüm güzel. Yani kısacası güzel.
Güzel. Başla.
Yemek ye yemek ha.
Yemek niye yiyeyim akıllı?
<laughs> Canım istiyor. Aa bak şurada yine ateşten gezegen var.
Sen ye. Yanayım yanayım ateşlerde yanayım kolun kölen o.
Abi bu arada ateşten gezegen çok saçma ya.
Niye güneşe yakınsa olabilir bence.
Ya ateşten gezegen.
Ya sus la sus la sus la.
Ha aynen. Tam uyu uyu ha yat geber. Zıba uyu.
Dur tam şuradan şey tıklayacağım. Ya nasıl bir proluktur ya?
Ya sen adam.
Ya nasıl bir proluktur ya?
Akan, işte Akan diyorum. Akan ateşi bir tık. Arda.
Taş nerede? Tanımıyorum abi. Ya ben ne yapıyorum ha? Eşya yapmayı unutmuşum. 2 haftadır video gelmiyor. Hepinizden çok çok özür diliyoruz arkadaşlar.
Ya bunların malı işte.
Mallık değil.
Görüyorsunuz.
Onunla anlatayım.
Ha anlat.
Benim 3.
<laughs>
sınavlar geldi. Sömestr'dan önce.
Ay.
Ben hala bilgisayara bakıyorum.
Hı?
Annem almasın mı bilgisayarı? 2 hafta yok dedi sömestre kadar.
Hikaye mi anlatıyorsun?
La sus la sus la sus.
<laughs>
Bizim dershanede bir çocuk var böyle. Sus diyorum gülüyor.
Ya biraz taş kazalım.
O çocuğun ben olmadığından emin misin?
Yok, dershanede misin sen?
Doğru, dershaneye gitmiyorum ben ama.
Seni akıllı bıdık seni.
Ya, ben çok akıllıyım zaten. Benden akıllısı yok.
Aa, nasıl yok lan, burnunu göster diyorum, ağzını gösteriyor.
Ya ne zaman öyle bir şey oldu bir söylesene.
Oldu. Ay bir de bunlar mal. Gidiyor kızlara yeniliyor. Söyleyeyim mi lan? Tüm Türkiye duysun ve tüm Türkiye diyorum da 100 ki.
Söyle söyle. Söyle ya onlar yanlarına silah almayı unutmuş siz abi.
Aynen aynen, bunların bugün maçı vardı. Basketbol. Kızlar geldi 95'ti maşallah. Piercingli piercingli. Saçları boyalı kızlar. Bunlar 2003'lü. He.
Bir tane kız vardı, hatırlıyor musun, hayvan gibi?
He. Bunları bir çaktılar bir çaktılar. Bir yendiler bir yendiler. Çok saçma.
Çapraz eşleşme gelsin görürüz biz.
Aa, annemin sesi geldi.
Evet.
<laughs> Video kaç dakika olmuş?
7 dakika olmuş.
Tamam, biz 5 dakika daha çeker. Belki bir video daha çakabiliriz. 3 videolu bir gün. Nasıl olur ama?
Ben zaten rekor kırdım.
Sen günde kaç video çekiyorsun?
Ben geçen de 2 video çektim.
En fazla mı?
Kendi kanalımda. Ya kendi kanalım için yeni seri aslında Minecraft'ın Survival'da 10. bölümden sonra gelecek bir tane serisinin 2 bölümü hazır.
Ne?
Yani ben sana söyleyeyim mi yani?
Söyle.
Aha, aynen. Sansür yapacak mısın?
Neyi?
Ağzımı. Ya da böyle dıt.
Bip.
Bip, aynen.
Çok sıkıcı bir iş. Bunu yapmak. Bir de tek sıra niye yapıyorsun? Diyorlar. İçim bayılıyor arkadaşım. Tek sıra yapmayayım, ben yapmayayım da kim yapsın?
Bence bir tekstür pack'e geçmenin zamanı geldi sizin de.
Aa, unuttum ben. Öbür video kesin tekstür pack'li gelecektir.
Ve BDK.
Aa, bugün gelmezse tabii. Öbür video bugün gelmez.
Biz de Flow HD'yi kullanabiliriz. Modern çağa yaklaşan kaynak paketi.
Efendim anne, videodayız. Ya videodayız. Tamam videoda.
<laughs>
<laughs> Anlamak istiyorum ya. Anne içine ettim videonu.
Arda, sizin videolar niye hep fail veriyor?
Ha. <laughs> Sizin evde böyle bir anne var mı?
<laughs> Ay, ay. Olmaz mı?
E sizin videolar niye fail olmuyor? Daha doğrusu ben izlemiyorum sizin <laughs> videoları.
<laughs> Olsun.
Bir de gitmiş bir mal. <laughs>
Şimdi diyorsun Game Rule Keep Inventory yazma.
Yazdık mı?
Mal yazdık mal.
Oh iyi.
Ha, daha demin o iyi falan demiyordun.
Ya kim yapmış bu kim?
<laughs> Komik mi?
Ne gülüyor? Bu mal ha. Her şey gülüyor gülüyor. Sonra böyle yapıyor. Ay küpü.
Ay kuzek.
Tamam sus. Tamam sus, çaktırma. Sus. Ama ben izliyorum Burak oyunlarının Solar Survival'ını izledim. O da bu hileyi yapıyor yani. Herkes yapıyor.
Abi o bayağı eski.
Yani millet Hexxit da bile yapıyor ya.
Yani biz de bir Burakusuz yani.
Ya Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Ya bazı kanalları da Hexxit mi oynuyorlar? Tekkit oynuyorlar.
Biz de tek light çekeceğiz. Yok bak çekeceğiz. Ya niye ben <laughs> söyledim bunları ya? Hexkit belki gelebilir.
Aa.
Allah belamı versin beni.
<laughs> Bu da mal, kendine bela okuyan bir çocuk. <laughs> Kaç dakika oldu video? Niye söylemiyor?
10 dakika oldu.
O zaman biz bırakalım. Oraya gittiğimizde devam ederiz. Bugünlük bu kadar. Ya da bir video daha gelebilir. İyi oyunlar, iyi seyirler. Elmasınız bol olsun.